Herkese merhabalar. Bugün yeni karakter olan Vergo'nun, Vergo diye okunuyor sanırım, paket açılımıyla sizlerleyiz. iki yüz elmas kastım, iki yüz yirmi çok sıkıcıydı. Umarım güzel bir video çıkar da değer diyelim. on dört çöp diyebiliriz. Ufaklarla hiç uğraşmaya gerek yok. yirmi yedi. Çıktı bir şey sanırım. Beyaz pul. Hmm, belli olmaz. Hmm. Çıkmayacak sanırım. O zaman yasaklı taktiğe başvuruyoruz mecburen. Geri çık yapıyoruz. Kafası karışıyor şimdi. Tamamdır. Geldi ilk vergomuz. Hayırlı olsun. Tibet'in dağlarında, tapınakta meditasyon yaparken bulmuş olduğum bir teknik bu. Görmüş olduğunuz gibi bu teknik kolay elde edilen bir şey değil. üç ay boyunca her gün şelaleye yumruk attım. Bir süre sonra yumruklarım, parmaklarım ilahi güçlerle kutsandı. Bakın yani yalan yok bizde. Gördüğünüz gibi. Tak tak. Söylüyorum size. Kutsal yumruk, kutsal el.
Henan eyaletinde altı yedi yaşlarındaki çocuk rahipler zorlayıcı bir kung fu eğitiminden geçiriliyor. Shaolin Manastırı'nda rahipler çok küçük yaşta eğitilmeye başlanıyor.
Benimle kimse kapışamaz yani, anladınız mı? Ben böyle bazı şeyler alttan alıyorsam, tamam mı? Sebebi benim barış yanlısı bir insan oluşumdandır. S S alamadım bakın. Parmaklar o kadar kuvvetli ki S S alamıyorum yani.
Kolay değil yani arkadaşlar. Herkes yani. Benimle birlikte yüzlerce keşiş daha vardı. Sona kalan kişi ben oldum o. Tek bir kişi öğrenebiliyor bu gizli tekniği. Miras alınan tekniği. on dört. Geçeceğim direkt. Video olmasa hani inanmayın da hani videosu var artık yani. Ne diyeyim size ben. beş yıldız Vergomuzla başlıyoruz yine. Makine. Buna parmak derler. Finger. Oo. Oo, oo, what the? Oyun çöktü. Zırh buff'ı atıyor. Oo. Geri atılması çok güzel. Eğlenceliye benziyor. Bir tık bir cool'luğu da var. Sonuçta bu oyunu eğlenmek için oynaman lazım. Güzel.